Profesyonel hayatınızda attığınız adımlar size neden daha az tatmin, daha çok zahmet ve beklediğinizden düşük etki gösteriyor? 5-10 yıl tecrübelisiniz, mühendissiniz ve profesyonel hayatta yükselmek için bir sonraki adımda ne yapman gerektiğini sorguluyorsun. Ne yaparsan yap tatmin olamıyorsun. Boşlukta gibi hissediyorsun. Evet, burada kaçırdığımız ana temel husus ne yapmak değil, neden yapmak. Neden bir sonraki adıma odaklanıyorum? Evet, hayatımız, profesyonel kariyerimiz bir tesadüf müdür yoksa tasarlanabilir mi? Bu videoda profesyonel hayattaki seçimlerimize kalıcı anlam ve tatmin sağlamak için şifreyi irdeleyeceğiz. Başarının gerçek nedenini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, mühendis arkadaşlarım, 5-10 yıllık tecrübelisin ve artık proje yöneticiliğine, proje liderliğine doğru gitmek istiyorsun. İyi bir mühendissin, işini iyi yapıyorsun, detaylara hakimsin, konuna hakimsin, iyi bir mühendissin. Fakat acaba iyi bir mühendis olmak, iyi bir proje lideri olmanın önünde engel mi? Diğer bir deyişle proje lideri olmak için başka hangi özelliklerini geliştirmen gerekiyor? İşte burada hepimizin takıldığı, bu yolculuktan geçen herkesin takıldığı en önemli konu anlam. Biz neden bu işi yapıyoruz? Biz neden bu yolculukta liderlik yolculuğuna gidiyoruz? Örnek vermek gerekirse şirket olarak biz yurt dışına ihracatlar yapıyoruz. Yaptığımız ekipmanlar, borulama sistemleri büyük petrokimya tesislerinde, enerji santrallerinde, su arıtma tesislerinde kullanılıyor. Dolayısıyla bizler yaptığımız işleri bir kaynaklı imalat olarak değil de şöyle anlamlandırıyoruz. Bizim yaptığımız borulama sistemleri bir petrokimya tesisinde oranın ana damarları olarak kullanılacak ve o tesiste üretilen enerji sayesinde o bölge halkının evlerinin elektriği sağlanacak.
Dolayısıyla bunu biz Türk bir firma olarak yaptığımızda aslında Türk mühendislerin de bunu yapabildiğini ve bunu yaparken de aslında ulvi bir amacımızın olmasından dolayı da bu işin yaparken karşılaştığımız zorluklarda da aslında daha az zahmetle, yani bu zahmetler bize daha az zahmetli görülüyor. Disiplinli bir şekilde bu mücadelemizi yapıyoruz. Bunu gerçekleştirdiğimizde daha çok tatmin elde ediyoruz ve bunu gerçekleştirdiğimizde kalite, yani etkimiz artıyor. Kişisel olarak da bir konuyu belirli bir tecrübeyi edindikten sonra neden yaptığımızı aslında sorgulamamız çok önemli. Örnek veriyorum, iyi bir mühendissin, iyi bir imalat mühendisi olabilirsin, iyi bir tasarım mühendisi olabilirsin, iyi bir kalite mühendisi olabilirsin. Fakat bulunduğun dal dışında, bu arada ağırlıklı KOBİ'ler özelinde konuşuyorum. Çünkü ağırlıklı KOBİ'ler bazında tecrübem var. O yüzden kurumsal tarafa her şey uyarlanamayabilir. Bunu bir parantez açalım. Dolayısıyla iyi bir imalat mühendisisin fakat satın alma tarafında, kalite tarafında, tasarım tarafında, dokümantasyon tarafında, personel tarafında iyileştirilebileceğini düşündüğün veya kendi izini, kendi mirasını bırakabileceğin düşüncelerin, sistemlerin var. İşte sana fırsat. Bu yolculukta kendi kuracağın sistemi yaşatabilmek adına proje liderliğine, proje müdürlüğüne doğru bu yolculukta yürüyebilirsin. Bu nedeni, konumuzun başlığı da buydu. Başarının gizli nedeni. Nedeni doğru koyduğun zaman artık bu yolda attığın adımlar sana daha az zahmetli gelecek. Yarın bir gün bir proje lideri olduğunda ekibinde çalışacağın imalatçıları, kaynakçıları, montajcıları dahi tercih edeceksin, edebileceksin. Kendi ekibini kuracaksın. Örnek veriyorum, bazı futbol takımlarında teknik direktör değiştiğinde hemen kendisi kendi etki ettiği 5, 6, 7 tane oyuncuyu takıma getirir. Neden? Çünkü kendi inandığı, kendi felsefesi, kendi futbol felsefesine, kendi teknik felsefesine uygun oyuncuları getirir ve felsefesini daha kolay adapte edebilir. Tabii ki mevcut ekiple de verimlilik arttırıcı, aidiyet duygusunu arttırıcı, az önce bahsettiğimiz projenin anlam ve önemini farklı bir şekilde anlam yükleyerek ekibiyle paylaşmasıyla da fark yaratabilir.
İşte proje liderliğine soyunan her mühendis, kariyerinin, profesyonel hayatının 5-10 sene tecrübeli her mühendis böyle bir etki bırakmaya muktedirdir. Yeter ki buna karar versin. Diğer bir deyişle yeni mühendislerin gelişimi, mentörlük faaliyetleri, yeni imalat yöntemlerinin uygulanması, yeni teknolojilerin şirkete kazandırılarak, yeni teknolojiler kullanılarak üretimin verimliliğinin hızlandırılması, kapsamlı başarı için farklı metodolojiler, kendine uygun sistemini, iyi sistemleri kurmak, kurucu olmak aslında bir noktada şirket içinde girişimcilik gibi de düşünülebilir. Yeter ki bu ortama müsaade eden, bu ortamı teşvik eden bir KOBİ'de çalışıyor olun. Evet, neden konusu çok önemli. Neden sorusunun cevabını bulursak aslında kalıcı tatmin ve anlam anlamında da belirli bir mesafe kat etmiş oluyoruz. Neden sorusunun cevabını bulan şirketler, kişiler aslında rakiplerine göre hemen fark yaratıyor. Kendimden örnek verecek olursak, profesyonel bir örneğe verdim. Ürettiğimiz ürünler, ürettiğimiz sistemlerin nasıl algıladığımızı ve bunu nasıl yaşadığımızı bahsettim. Kişisel olarak da sorguladığım zaman örnek vermek gerekirse bu videolar. Bu videoları neden yapıyorum? Bu da benim düşündüğüm zaman, sorguladığım zaman kendi liderlik yolculuğumda benim geçtiğim yollardan geçmemiş, henüz geçmemiş diyelim veya bu yolculukta devam eden mühendis arkadaşlarımın benim ödediğim bedeller sayesinde seneler kaybetmeden çok daha hızlı bir şekilde önlerinde dijital de olsa bir mentor olarak karşılıklı diyalogda olamasak da bir alışverişin olduğu bir mentor olarak görebilmeleri. Bu yolculuklarında kendilerine bir ışık tutmak, aslında diğer bir deyişle kendi tecrübelerimi aktarma, kendi mirasımı aktarma olarak görüyorum. Ben de böylelikle aslında bir değer yarattığıma inanıyorum. Benim inancım bu şekliyle insanlara dokuna dokuna aslında bir fark yaratmak. Fark yaratmaya da herkese tek tek konuşamam. Şirketimizde diyalogda olduğum mutlaka mühendis arkadaşlarım var. Fakat bu videolar sayesinde yüzlerce, binlerce, belki yarın bir gün milyonlarca kişiye ulaşabilecek olacağım. Aslında en büyük motivasyonlardan bir tanesi bu.
İnanıyorum ki aslında herkes yaptığı şeylerin sebebini kendiyle dürüst bir şekilde, sakin bir şekilde konuşup anlaşabilirse oluşturacağı etki fersah fersah olabiliyor. Toparlayacak olursak, hayata anlam yaşamak, hayattaki anlamımız, profesyonel hayattaki anlamımız, aldığımız tatmin ve bu anlamı tespit ettikten sonra koyacağımız hedefler ve bu hedeflerle ilgili atacağımız adımları disiplinli bir şekilde atabilmemiz için niçin sorusunun cevabı çok önemli. Niçin sorusu oradan amaç, fakat amaçta da kalıcı bir tatmin sağlamak. Evet, aslında bunlar bir nevi birbirini besleyen bir zincir gibi. Bu bir yolculuk ve bu yolculukta motivasyonun devamının sağlanabilmesi için de inançlarımızı çok net bir şekilde önümüze koymamız gerekiyor. Evet, bu videoların izleyen bu yolculukta, liderlik yolculuğunda, özellikle KOBİ'de liderlik yolculuğunda olan mühendis arkadaşlarıma büyük faydalar yaratacağına inanıyorum. Kendi şirketimizde de zaman zaman bununla ilgili görüş alışverişleri yapıyoruz. Bir mühendis arkadaşımın etki alanını arttırabileceği, proje lideri, proje müdürü olabilme yolunda gerek şantiyelere gitmesi, gerek farklı birimlerle ilgili görevler alması, gerek bunlarla ilgili stratejiler geliştirmesi, yani neden bu işi yaptığıyla alakalı alt alta koyduğu zaman görecekler ki hem aldıkları tatmin, hem yaptıkları işin etkisi, hem de bu işi yaparken gösterdikleri eforlar daha zahmetsiz gelecek. Evet mühendis arkadaşlarım, bu yolculukta hepinize başarılar diliyorum. Sorgulayan, merak eden ve ileriye doğru momentumunu disiplinli bir şekilde atan tüm meslektaşlarıma bu yolculuklarında başarılar diliyorum.